Hayırlı akşamlar arkadaşlar herkese. Mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Bugün mutfağımda palamut yapacağım. Yılın ilk balığı, yani evimde pişen taze balığın ilkini yapıyorum, öyle söyleyeyim. Bunu nasıl yapıyorum sizlerle paylaşmak istedim. Hem de zaman geçsin diye video açtım. Buyurun sizi şöyle aşağı alayım. Neler kullanıyorum hepsini göstereyim. Şurada şimdi şöyle iki buçuk kilo palamutum var. Şöyle bir kasem var. İçerisine bir diş sarımsak ezdim. Şöyle bir bardak yağım var. Sıvı yağım var. Onu şimdi kaseye boşaltıyorum. İçerisine bir çay kaşığı şeker, tuz atıyorum, pardon. Şöyle bir tatlı kaşığı pul, pul biber ve kırmızı toz biber atıyorum. Ve şu kadar da bir karabiber. O da hemen hemen bir çay kaşığı. Şöyle kaşığımın ucuyla da salça koyuyorum. Şimdi onu yağımda iyice hepsini beraber özleşene kadar karıştırıyorum. Salçamı şöyle kenara alayım. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Tekrarlıyorum. Bir su bardağına yakın sıvı yağ, bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığının dolusu salça, kırmızı pul biber, toz biber ve bir çay kaşığı da dolu dolu değil ama arkadaşlar, karabiber. Şöyle gördüğünüz gibi bir sos yaptım. Şimdi balıklarımı güzelce yıkadım. Suları süzüldü. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi onları tek tek sosuma batırıp tepsime dizeceğim. Tepsime herhangi bir yağ, herhangi bir şey koymuyorum. Normalde altına patates konuluyor ama bizimkiler öyle sevmiyorlar. Balığı sadece böyle kızarmış seviyorlar. Soğan oluyor yanında. Şöyle. Sosunu bu şekilde yaparsanız hem balık çok lezzetli oluyor arkadaşlar, hem de çok güzel kızarıyor.
Her yerine gelecek şekilde buluyorum. Dün çok sevdiğim bir arkadaşım balık yemiş. O kadar canım istedi ki anlatamam. Bugün hemen balık yapayım dedim. Balığı da ben çok severim. Etten, tavuktan daha çok severim. Şöyle iyice sığacak şekilde. Bu arada fırınımı da iki yüz elli derece açtım. Bayağı bir çok çünkü kalabalığız. Tepsim sığmayabilir. Biraz sıkıştıracağım. Evet, şimdi balıklarımı dizdim. Burada iki adet kuru soğanım var. Şöyle halka halka onları doğruyorum. Şöyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi balıklarım hazır. Şimdi iki yüz elli derecede ısıttığım fırınıma gönderiyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Şimdi balığımın yanına salatamı yapacağım. Bunun için şöyle kuzu kulağı diyorlar burada. Sizlerde ne diyorlar bilmiyorum. Yeşil bir şey, pardon, ekşi bir ot. Roka da var. İkisini karışık yıkadım. Şöyle roka da var.
Kaseme alıyorum.
Yoğurt al.
Evet, şimdi yeşil soğanlarım.
Allah servisi.
Onları da böyle doğruyorum. Çok küçük doğramıyorum. Yeşil salata olduğu için o kadar taze ki sıçrıyor, çatır çatır ediyor soğanlar. Evet, yeşil soğanlarımı da doğradım. Evet, şimdi domatesimi doğruyorum. Domateslerimi de içine koyuyorum. Şöyle bir salata yaptım. Şimdi şöyle bir kase aldım. İki tane kuru soğanım var. Soğan da koyacağım. Öyle yemek isteyenler için. Çünkü seviyorlar. Şöyle. Tuz ve yağ koyacağım ona da sadece. Evet, soğanlarım da böyle hazır. Şöyle gördüğünüz gibi turşu biber de koyacağım. Nasıl yemek isterlerse. Şöyle bir şey almıştım. Kiraz, peynir dolgulu kiraz, kırmızı acı biber. Ondan da koyacağım şöyle. Sosunu da üstüne döküyorum. Şöyle bir şey. Bunun tadına hiç bakmadım. Diğeri çok acıydı ama bu nasıl bilmiyorum. Bakacağız.
Evet arkadaşlar, balığım pişti. Gerçekten böyle nar gibi kızarmış. Çıtır çıtır olmuş. Ben balığı böyle seviyorum. Çok kızarmalı. Çiğ sevmiyorum. O yüzden patates falan koymadım. Daha önce de söylemiştim. Kızarmalı balık böyle. Yerken o çıtırtı hissetmek lazım. Ben öyle yaptım. Allah Rabbim herkesin sofrasına bereket versin inşallah. Şimdi size şöyle balığımı göstereceğim. Nasıl kızardığını. Siz de görün. Hatta şöyle bir çatalla alt tarafını da göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel. Hamdolsun veren Rabbime. Evet, bugün de benim mutfağımdan bu kadar arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Like atmayı, güzel yorumlarınızı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.